Kampanyalı yolluk setlerimizde son adetler. Bir setimizin içinde 3 adet eni 90 santim boyu 2 metre yolluktan oluşuyor. Fiyatımız sadece 939 TL'dir. Her setten birer ikişer set kaldı. Sizler de bu fırsatı kaçırmayın. Bugün sipariş veriyorsunuz. Yarın ürününüz kargoda oluyor. Bir yolluk setinin içinde tekrardan söylüyorum. 3 adet eni 90 santim boyu 2 metre olan yolluktan oluşuyor. Fiyatı sadece 939 TL. Stoklarımız tükenmek üzere. Toplamda kalan set sayımız 12'dir. Sizler de bu fırsatı kaçırmayın. Sipariş için 0534 668 2005 WhatsApp sipariş hattımızdan, Instagram DM'den bizlere ulaşabilirsiniz. Modellerin linkini aşağıya ekliyoruz. Web sitemizden de hızlı sipariş verebilirsiniz. Yolluk setlerimiz makinede yıkanabilen ince dot taban halılardır. Dot taban nedir? Altı bu şekilde silikon kaydırmazdır. Atma kopma yapmaz. Makinede 30 derecede çamaşır suyu ve yumuşatıcı kullanmadan yıkayabiliyoruz.